Adım Hasan, soyadım Nalcı. Babamın dedesi de eskiden Nalbantmış. Ondan bu ismi almışız. Ama sonra zamanla her şey değişmiş. Atların yerini arabalar almış. Bize de kala kala atalarımızdan bir namları kalmış. Her şey mal mülk değil. Benim ata mirasım her şeyden kıymetlidir. Çünkü biz ekmeğimizi alnının teriyle kazanan bir aileyiz. Harama el uzatmadık. Hak yemedik. Onurumuzdan, gururumuzdan vazgeçmedik hiç. Yaşar abinin yanında çalışana kadar da bu böyle süre geldi hep. Yaşar abiyle komşu köylerdeniz. Ben meslek lisesini bitirdim. Evvel ezel hesap, kitap, muhasebeye falan kafam oldukça basardı. Babam Akdoğanların Yaşar'ın İstanbul'da alıp yürüdüğünü öğrenmiş. <laughs> Fikrimi bile sormadan beni yanına yolladı. Gerçi sorsaydı ne yazardı ki? Bizde atasözü geçilmez. Sağ olsun. İş verdi, ekmek verdi, imkan sundu. Onun ve babamın yüzünü kara çıkarmamak için elimden geleni ardıma koymadım. İlk olarak getir götür işlerine baktım. Sonra holdingin o zamanki muhasebecisi demiş Yaşar abiye, bu çocuğu buralarda harcama diye. Dursun Bey'di adı. Çok iyiliği dokundu bana. Şükran'la nişanlıydık Hakk'ın rahmetine kavuştuğunda. Allah nurlar içinde yatırsın. Hal böyle olunca tabii Yaşar abi ben de aileye girince muhasebenin başına beni getirdi. Zamanla her işe ben bakar oldum. Ha sen şimdi diyeceksin, lan Hasan söylesene sen holdingde ne iş yapıyorsun? Vallahi cevap veremem. Yapmadığım iş yoktu aslında ama hiçbir şeye de söz hakkım yoktu. Yaşar abi tüm işlerinin girdisini çıktısını teslim ederdi, bana güvenirdi ama attığı adımların hesabını asla güvenmezdi.
Neyse. Bunca yıldır bu şirketteyim. Bir kez olsun Hasan sen ne diyorsun diye sormadı bana. Neyse, onu da geç. Pilot, şu Bebe Levent. Hep hadsizlik, saygısızlık etti. Bir kez olsun özür diletmedi. Yaşar abi beni sever biliyorum ama saygısı hiç yoktur. Ben atam derim. Vardır bir bildiği derim. Haddimi bilirim, susarım. Adamın bacısına bir kere vurulduk ya. Dediği gibi aile olmuştuk artık. Alsan olmaz, satsan olmaz. Neyse şimdilik tabii.